İnsanların hayallerini yaşam alanlarına yansıtan Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri ikinci etap satışları başladı. İkinci etap Aktaş Evleri'nde açık otopark, çocuk oyunları ve ortak kullanım alanlarının yanında özel güvenlik de yer alıyor. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler 3+1 daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, 5 Taksim 1, Kütahya. Telefon 0274 223 1596. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya. Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon 0539 697 34 62.
Bundan sonra yapacağımız her eylemde meşru müdafaa anlamı taşıyacak ve hiçbir sınır tanınmayacaktır.
Bundan sonra yapacağımız her eylemde meşru müdafaa anlamı taşıyacak ve hiçbir sınır tanımayacaktır. Memurdan iş güvenliği eylemi. Kamu Sen Kütahya İl Temsilcisi Mehmet Karabekir, Saat Kulesi önünde yaptığı basın açıklamasında, kamu çalışanlarının haklarını geriletecek, iş güvencesini ortadan kaldıracak birçok kanun tasarısının gündemi meşgul ettiği bir dönemi yaşıyoruz. Bir çalışan için kazanılmış en büyük hak iş güvencesidir. İktidar geldiği günden beri memurluk güvencesini ortadan kaldırarak güvensiz ve güvencesiz bir çalışma hayatı oluşturmak için altyapı hazırlamakta, türlü söylemlerle kazanılmış haklarını yok edecek uygulamalarla memurlarımızı adeta bir ateş çemberinin içine atmak istemektedir. Devlet memurlarının iş güvencesine sahip olmasının sebebi nedir dedi.
Bundan sonra yapacağımız her eylemde meşru müdafaa anlamı taşıyacak ve hiçbir sınır tanınmayacaktır. Art niyetli saldırıların hedefi olmakta, asılsız iftiralara maruz kalmaktadır. Memurluk mesleğine karşı yapılan bu saldırıların altında bir tek hedef yatmaktadır. Memurların bugüne kadarki en büyük kazanımı olan iş güvencelerinin ellerinden alınması. Kamu çalışanlarının haklarını geriletecek, iş güvencesini ortadan kaldıracak birçok kanun tasarısının gündemi meşgul ettiği bir dönemi yaşıyoruz. Bir çalışan için kazanılmış en büyük hak iş güvencesidir. İktidar geldiği günden beri memurluk güvencesini ortadan kaldırarak güvensiz ve güvencesiz bir çalışma hayatı oluşturmak için altyapı hazırlamakta, türlü söylemlerle kazanılmış haklarını yok edecek uygulamalarla memurlarımızı adeta bir ateş çemberinin içine atmak istemektedir. Devlet memurlarının iş güvencesine sahip olmasının sebebi nedir?
İktidar bu iş güvencesinden neden rahatsız olmaktadır? Devlet memurları son 2 yılda bir kısım uygulamalarla kısıtlansa da doğruları yapma cesaretine sahip tek ve büyük bir kitledir. Siyasetçinin gücü ne olursa olsun devlet memurları üzerindeki etkisi sınırlıdır. Çünkü idarenin her türlü uygulaması yargı denetimine açıktır. İç hukuk yollarının tükenmesi halinde uluslararası mahkemelere gitme yolu da açıktır. Ayrıca sendikaların olayları yakın takibi, üyeleri adına müdahil olabilmesi de pek çok hukuksuz uygulamayı engellemektedir. Bütün bunlar iktidarın memurlar üzerinde istediği sonucu almasının en büyük engellerindendir. Oluşturduğu yandaş teslim olmuş sendikalara rağmen kamu çalışanlarının hala büyük kesimi diğer sendikaların üyesidir. İktidarın oluşturmaya çalıştığı parti devleti bir türlü oluşturulamamıştır. İşte bu sebeplerle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuranlar siyasi iktidarların baskılarından uzak, devletin ve milletin haklarını koruyabilmeleri amacıyla devlet memurlarına diğer çalışanlardan farklı olarak iş güvencesi hakkı vermiştir. İş güvencesi devlet memurlarının geleceğinden çok ülke ve milletin menfaatlerinin ve geleceğinin gereğidir. Bütün bu gerçekler ortadayken önce sözleşmeli ve 4C'li esnek istihdam uygulamasıyla memurluk güvencesini yok etmeye çalıştılar. Ardından taşeronlaşma yoluyla memurların görevlerini taşeron işçilerine devrettiler. Rotasyon uygulamasını memurları oradan oraya sürmek ve baskı altında tutabilmek için bir araç olarak kullandılar. Ülkeyi parti devletine dönüştürmekte kararlı olan iktidar, şimdi de memurların görevden alınmalarına yargı kararıyla geri dönme haklarını gasp etmek istiyor. Bizler toplu sözleşme masasında oturup anlaştığımız, kamu görevlileri danışma kurulunda karara bağladığımız, 2005 yılından sonra göreve başlayan personele bir derece verilmesi, disiplin cezalarının affı, yardımcı hizmetler sınıfına ek gösterge verilmesi, 4C'li sözleşmeli personele kadro verilmesi, emekli ikramiyesinin hesaplanmasında 30 yıllık hizmet süresi sınırının kaldırılması, öğretim elemanlarının ücretlerinin iyileştirilmesi gibi konuların torba kanunla hayat bulmasını beklerken, iktidar Soma'nın acısından dahi kendisine fırsat yaratıp memurların iş güvencelerini yok edecek uygulamalar peşinde koşuyor. Taşeron tasarısının görüşmeleri sırasında gündeme getirdiği önergelerle kamu görevlilerinin usulsüz olarak görevlerinden alındığının ya da atandığının yargı kararıyla tespit edilmesi halinde kararın 2 yıl süreyle uygulanmaması gibi düzenlemelerle hukukun üstünlüğü ilkesini iktidarın üstünlüğüne çevirmek istiyorlar.
Hükümetin önergelerinin yasallaşması durumunda kamu görevlisi usulsüz yollardan işten çıkarıldığını ya da başka bir göreve atandığını yargı yoluyla ispat etse bile 2 yıl süreyle görevine dönemeyecek. Üstelik yargı kararını yerine getirmeyen yetkililer hakkında hiçbir yasal işlem de yapılmayacaktır. Yani görevden alınanlar davaları kazansalar bile eski görevlerine dönmeyecek, yargı kararlarını uygulamayan idareciler hakkında ise cezai soruşturma açılamayacaktır. Böyle bir uygulama hukuk devletinin katledilmesi, iktidarın hukuku askıya alması ve memurun iş güvencesinin yok edilmesi demektir. Kamu görevlilerinin ve vatandaşlarının hukuksuz muameleye karşı karşıya kalmaları durumunda başvuracakları yegane yol yapılan yanlışların yargı kararıyla düzeltilmesini sağlamaktır. Şimdi ise memurlarımızın yargı yoluyla idari hataları telafi etme hakları kısıtlanmakta, iş güvenceleri ellerinden alınmaktadır. Hatalı bir atama durumunda memurlar ne yapmalı, nereye başvurmalılardır? Vatandaşların idarenin yanlış kararı karşısında korunması ancak yargının kararlarına saygı duymak, hukukun üstünlüğünü kabul etmekle sağlanır. Hukuk kurallarının uygulanmadığı, yargı kararlarının hiçe sayıldığı bir yerde düzenden, kuraldan ve adaletten söz etmek asla mümkün değildir. Ülkeyi tek eline alma konusunda kararlı olan iktidar, memurların yargı yolunu kapatarak demokrasiye darbe vurduğunu ve adalete olan güveni sarstığını görmek zorundadır. Adalet devletin temelidir ve bu temel ancak yargının, hukukun verdiği kararların uygulanmasıyla ayakta kalabilir.